Ziyadesiyle şaşa kaldım. Nasıl bir eda takınacağımı hüküm veremedim. Adeta vecde geldim. Buna mukabil az bir müddet sonra kendime gelir gibi oldum. Yüzümde beni fevkalade rahatlatan bir tebessüm vardı. Üstümü başımı toparladım. Kendimden emin bir sesle akşamı şerifiniz hayrolsun dedim.
Görünce beni küçük dilini tutup
Karşıma birdenbire çıkınca çok şaşırdım. Ne yapacağıma karar veremedim. Heyecandan ayaklarım titredi. Yüzümde beni rahatlatan bir gülümseme vardı. Üstüme çeki düzen verdim ve kendimden emin bir sesle iyi akşamlar dedim.
Kalbimin atışı uzağa duyuldu. Hadi bana, hadi bana, hadi bana söyle. Seviyorum de acemi aşık.
Karşıma aynen çıkınca fevkalade şaşırdım. Nitekim ne yapacağı hükümet veremedim. Heyecandan ayaklarım titredi. Ama ve lakin kısa bir süre sonra kendime gelir gibi oldum. Üstüme çeki düzen verdim. Kendimden emin bir sesle hayırlı akşamlar dedim.
Karşıma birdenbire çıkınca çok şaşırdım. Fena halde kal geldi yani. Ama bu iş bizi bozar dedim. Baktım o da bana bakıyor. Bu iş tamamdır dedim. Arkadaşı tavlamak için artistlik bir sesle selam dedim.
Sözle anlatılmaz, sevmeden yaşanmaz, aşkta oyun olmaz.
Abi onu karşımda öyle görünce çüş falan oldum yani. Oğlum bu iş bizi kasar dedim. Fena geçeriz dedim. Enjoy durumları yani. Ama concon muyum ki ben? Baktım ki o da bana kesik. Git oğlum dedim. Bu arkadaş senin. How are you?
Buraları yıkılıyor, benden yıkılıyor. Her gün peşime bıyıklı takılıyor. Ben seni seçtim, tahminim doğru. Yasla başını hadi degajeme doğru.
When I was see her, ben çok yani öyle işte birden of, I don't know abi ya. Ama o da bana öyle baktı. İfsa aşık ya bu arkadaş. Hi friend.
Yıkılıyor benden yıkılıyor. Her gün peşime bıyıklı takılıyor. Ben seni seçtim, tahminim doğru. Yasla başını hadi.